Şimdi sana zahmet birebir o şey vardı ya.
O şiiri.
He, ihtiyarlık başa geldiği zaman.
Ha.
He, sana zahmet dede.
Bak. Yokuşa gücüm yok, inişe dizim. Uzağı yakını pek görmez gözüm. Sanki bize tarih oluyor sözün, ihtiyarlık başa geldiği zaman. Ağrıdan sızıdan durmaz yakınır. Derman arar sağa sola bakınır. Az yerse çok yerse hemen dokunur. İhtiyarlık başa geldiği zaman. Yedek parçam oldu inne şurup hap. Hiç fayda vermiyor ne yaparsan yap. İflas etmiş ciğer, yorulmuş bir kalp, ihtiyarlık başa geldiği zaman. Ayakların titrer, belin bükülür. Damarlardan sıcak kanın çekilir. Saç, sakal ağarır, dişler dökülür. İhtiyarlık başa geldiği zaman. İşin en kötüsü, baston ile ayakların üç olur. Gittiğin o yerler artık hiç olur. Ula konuşsan suç olur, sussan suç olur. İhtiyarlık başa geldiği zaman. Arkadaşın olur evde çocuklar, eşin dostun seni arada yoklar. Torunların alır bastonu saklar, ihtiyarlık başa geldiği zaman. Ah ne çabuk geçiyor baharlar yazlar, zaman akışına uymuşuz bizler. İnsan yaşlanınca yavrum ölümü gözler, ihtiyarlık başa geldiği zaman. Hele biri ölüp ayrılınca eşinden, öbürü de gitmek ister peşinden, çıkaramaz hayalinden döşünden, ihtiyarlık başa geldiği zaman. Yaşlılara değil, özel bu sözüm, gençler de yaşlanır elbette kuzum. Senin de buruşur elin ve yüzün, ihtiyarlık başa geldiği zaman. Dedenin lafını yabana atma, doğruyu bırakıp eğriye sapma. Günahlardan sakın, harama bakma, ihtiyarlık başa geldiği zaman. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Allah razı olsun vallahi dede, ne güzel anlattın ya.